Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. El yapımı pudingle, bol pudingli, yaş pasta görünümlü bu bisküvili pastam nefis oldu. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, şimdi tarife geçiyorum. Pudingi için yedi buçuk yemek kaşığı toz şekeri tencereye alıyorum. Üzerine üç yemek kaşığı kakaoyu ekliyorum. iki yemek kaşığı mısır nişastası ekliyorum. iki yemek kaşığı un ekliyorum. bir su bardağı su koyuyorum bunların üzerine. Güzelce karıştırıyorum. Sadece suyu ben e, pudingi çoğaltmak için koydum. E, hiçbir özelliği yok. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Şimdi süt ekliyorum. bir litre süt kullandım. Evet, karıştırarak sütü ekledim. Yarım yemek kaşığı tuzsuz tereyağı kullanıyorum ve üç yemek kaşığı da damla çikolata ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum ve ocakta pişmeye bırakıyorum. Tabii ki bırakmıyorum. Bırakıyorum derken karıştırarak pudingi pişiriyorum arkadaşlar. Yoksa dibine tutar. Bırakmayalım. Evet, koyulaşıp göz göz olunca altını kısalım. Dibi tutmasın. Kıvam bu şekilde. Çok koyu bir kıvamda değil, zaten durdukça koyulaşacaktır. Evet, bisküvileri önceden servis tabağına güzelce dizmiştim. üç pakete yakın e, petibör bisküvi kullandım. Bir tanesini önceden açmıştım. Tam dolu değildi. iki buçuk üç paket e, petibör bisküvi kullandım arkadaşlar. İlk sıra dizince bisküviyi şöyle üzerine pudingden e, kepçe ile koyuyorum. Şöyle yayıyorum. Ve arasına damla çikolata e, serpiştirdim. Tekrar bisküvi diziyorum. Elinizde hangisi varsa tekrar ikinci sıranın üzerine de pudingden yayıyorum. Tekrar damla çikolata ve iki kattan sonra muz dilimleri koyuyorum. Muz dilimlerinin üzerine, üzerine de şöyle pudingden gezdiriyorum. Hafif böyle akışkan oldu zaten. Durdukça bu koyulaşıyor. Çok güzel oldu. Muzların üzerine pudingden serpiştirdim. Tekrar üzerine üçüncü sıraya bisküvi diziyorum. Pudingden yayıyorum. Puding sıcak olduğu için bisküviyi yumuşatacaktır. O yüzden bisküviyi ıslatmadım.
Tekrar damla çikolata serpiyorum araya. Şart değil. Ve son sıra, dördüncü sırayı da yine bisküviden diziyorum ve kalan pudingi de gördüğünüz gibi koyulaştı. Üzerine yayıyorum. Zaten çok koyu pudingler çatlıyor soğuyunca. İnanın kıvamı böyle çok güzel. Şimdi son katı kalan pudingi bisküvilerin üzerine yaymıştım. Kenarları ve üstünü düzgünce spatula ile düzeltiyorum. Artık pasta görünümü veriyoruz. üç kaşık kadar beyaz damla çikolata vardı. Onu ben küçük buzdolabı poşetine koyup azıcık da bir, bir iki çay kaşığı ayçiçek yağı içine koydum ve mikrodalgada erittim arkadaşlar. Pastanın kenarlarına bunu sıkıyorum. Evet, sizin görüp beğenmeniz için biraz biz e, görsel olarak özeniyorum açıkçası. Yoksa bisküvili pasta her şekilde yenir. Her türlü süsleyebilirsiniz. Ben biraz da göze hitap etmesi için biraz da süsledim arkadaşlar. Şöyle e, kalan çikolatayı da ortasına doğru çizgiler atıyorum. Hazır beyaz e, çikolatalı sos varsa onunla da yapabilirsiniz. Şimdi e, makaron kekten kalan krem şanti vardı dolapta, atmaya kıyamamıştım. Üzerine ben azıcık soğuk süt koyuyorum. Bir, bir yemek kaşığı kadar. Kalan krem şantiyi de şöyle karıştırıyorum. Biraz yumuşattım. Şimdi e, hayali dilimler, hayali dilimlere çizgiler çekiyorum. Üzerlerine krem şanti sıkacağım. Evet, bu şekilde süsledim. Tam yaş pasta görünümü oldu. İçi bisküvili pasta. Çok da pratik oldu arkadaşlar. Gelen çocuklu misafirlerinize veya ev halkına bu şekilde nefis bir pasta yapabilirsiniz.
El yapımı nefis bir pudingle yaş pasta görünümlü bisküvili pastamız hazır. Biraz soğuyunca, iyice dinlenince dilimleyebilirsiniz. Çocuklar ders çalışıyor, o yüzden istediler şöyle. Çayın kahvenin yanına ben de hemen dilimledim. Evet, gördüğünüz gibi nefis oldu. Arasında muz da harika yakıştı. Çok güzel oldu. Mutlaka siz de deneyin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.